Sabit kalınlıklı türdeş tellerin bükülmesiyle oluşturulan KLM cisimleri ip ile tavana asıldıktan sonra şekil 1, 2, 3'teki gibi sabit tutulmaktadır. Buna göre KLM cisimlerin hangileri serbest bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalmaya devam eder şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir cismin iple tavana asıldığında dengede kalması için ya ağırlık merkezinden asılmış ya da ipin uzantısı ağırlık merkezinden geçmesi gerekiyor. O zaman burada her bir durum için ipin uzantısının ağırlık merkezinden geçip geçmediğine bakacağız. Veya şöyle bir yöntemimiz var, daha pratik. İpin sağındaki kütlelerin torku solundakilere eşit olduğu için birbirlerini götürme yönteminden yararlanıp bakın şuradaki parçamız şu parçayı, sağ tarafın torku sol tarafın torku, bunlar birbirlerini dengeliyor. Aynı şey bu iki parça için geçerli. Yine buraya baktığımızda şu parçayla şu parçada simetrik bir şekilde sağ ve sol tarafta hem eşit uzunlukta hem de eşit uzaklıkta ağırlık merkezi olacak şekilde çizilmiş. O halde bu sistem bu şekilde sağ ve solların torkları birbirlerini dengelediği için dengede kalır. İkinci şekle baktığımızda arkadaşlar ikinci şeklimizde de bakın şu parça şu parçayı dengeler. Yine şu parça şöyle buradaki parçayı arkadaşlar dengelemiş oluyor. Yine bu parça da bu parçayı dengelediği için bu sistemde dengede kalmış oluyor. Gelelim son şeklimize. Arkadaşlar şunu dengeler. Buradaki 2P ağırlığımıza baktığımızda bu iki tane P'yi dengeliyorum bakalım. Şimdi bir kere şurada P, P, 2P ağırlığımız var. Ağırlık merkezi burası. 1P de şurada bir birim uzunluğunda var. Yani buradan 2P'yi, buradan P'yi, buradan da arkadaşlar 2P'yi asıyorum. Bakın bu 2P çarpı 1, bu 2P çarpı 1,5 artı P çarpı 2 daha var. Yani arkadaşlar olmadı, sağ tarafın torku daha büyük geldiği için bu böyle sağ tarafa dengeyi bozacak şekilde şöyle devrilecek. Yani dengede kalmayacak. O halde dengede kalmaya devam eden bu görünüm itibariyle sadece K ve L tellerimiz var. Cevabımız bundan dolayı D seçeneği olacak. Türdeş küplerin yapıştırılmasıyla oluşturulmuş KLM cisimleri üzerine oturan çocuklar ile şekil 1, 2, 3'teki gibi dengede kalmaktadır. Buna göre çocuklar üzerinden kalktığında KLM cisimlerinden hangileri şekildeki gibi dengede kalmaya devam edebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar çocuklar kalktığında dengede kalanı sorduğu için çocukları hiç düşünmeyelim şimdi. Eğer bir cisim yatay bir zemin üzerine konulduğunda dengede kalmasını istiyorsak ağırlığını yerin merkezine doğru çizdiğimizde ağırlığının cismin yüzeyle temas halindeki bölgesinden geçmesi gerekiyor. Yani bu cismin ağırlığını yerin merkezine doğru çizerken şu iki nokta arasında bu çizgi üzerinden geçerse dengede kalır. O zaman bakalım şimdi.
Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şu 4 tane parçanın ağırlık merkezi burası. Yüzeyle temas halindeki bölgesinden geçti mi? Geçti. Şu iki tane parçanın ağırlık merkezi ikisinin tam ortası. Buradan da astığımda 2P'yi yine yüzeyle temas halindeki bölgesinden geçtim. Geçti. Hepsinin toplam etkisine baktığımızda yüzeyle temas halindeki bölgesinden geçtiği için dengede kalır. İkinci şeklimizde bakın, çocuğu görmeyin. 3 tane P, buradan da 3 tane P var. Toplam sistemin ağırlık merkezi burası. Hop, yerin merkezine doğru çizdiğimizde cismin yüzeyle temas halindeki bölgesinden geçiyor mu? Evet. Şu noktalarda dahil yüzeyle temas halindeki bölgesinden geçtiği için bu da dengede kalır. Gelelim son şeklimize arkadaşlar. Bakın şimdi burada parçaları düşündüğümüzde şöyle 5 parçamız 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle noktalayalım arkadaşlar. Bu 5 parçamız simetrik bir yapıda olduğu için ağırlık merkezi burası. Buradan 5 tane P'yi asıyorum. 5P. Peki şurada 2 tane parçamız kaldı. İkisinin ağırlık merkezi de burası. Buradan da 2 tane P'yi astım. Şimdi devrilirse bu şu nokta etrafında devrilir. O zaman buraya göre tork alalım bakalım devriliyor mu? 5P çarpı yarım 2,5. 2.5P yaptı sol taraf. Şuraya baktığımızda 2P çarpı burası 1,5, 2P çarpı 3 bölü 2 dediğimizde burası da ne yaptı? 3P yapmış oldu. Buranın torku 2,5, buranın torku 3. 2P'nin torku daha büyük olduğu için ne yapacak bu? Arkadaşlar ok yönünde devrilecek, yani dengede kalmayacak. Bize hangisi dengede kalmaya devam edebilir diye sorulmuş. Cevap K ve L dengede kalmaya devam edebilir. Eşit bölmeli düzgün türdeş levhadan bazı parçalar çıkarıldığında kütle merkezi ok yönünde yer değiştiriyor. Buna göre çıkarılan parçalar aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde sorulmuş ve hep iki tane parça çıkarılmış arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Diyelim şurada bir levhamız olsun. Daire şeklinde bir levha. Bu levhanın ağırlık merkezi tam orta noktası. Eğer buraya bir parça eklersek, mesela diyelim buraya bir levha ekledik. Ağırlık merkezi artık eklenen levhanın merkezine doğru hareket etmiş oluyor. Eğer buradan bir levhayı çıkarırsak da bu sefer tersi yönde kaymış oluyor. Yani eklediğimizde eklenenin merkezine doğru, çıkarıldığında ise tersi yönde ağırlık merkezi yer değiştirir diyoruz. O zaman bakalım ok yönünde hareket etmesi için ekleseydik arkadaşlar, ekleseydik ok yönünde şöyle bu parçalar, yani iki parça düşündüğümüzde bu yönde kayacaktı. Çıkarttığımızda ise ters yönde kaymış oluyor. O zaman burada K ve L'ye bakalım. Birkaç tane örnek vermek istiyorum. K ve L'yi arkadaşlar ekleseydik ikisinin kütle merkezi burası olacağı için eklediğimizde bu yönde kayar, çıkardığımızda tam tersi yönde kayar, olmaz. P ve L. P ve L ağırlık merkezi burası. Ekleseydik ok yönde şöyle kayardı, çıkarttığımızda ters yönde kayar diyecektik. Yani yine ok yönü olmadı.
K ve N. K ve N'ye baktığımız arkadaşlar ikisinin kütle merkezi burası. Yani K ve N parçalarını ekleseydik buraya birer parça ekleseydik yukarı doğru kayacaktı. Çıkarıyoruz. Hangisinde? Çıkarılan parçalar diyor. O zaman çıkarıldığında ters yönde kayacak. Yani ok yönde kayacak. O zaman cevabı buradan bulmuş olduk arkadaşlar. Cevap C seçeneği doğru olmalı. Yine diğerlerini de göstermek istiyorum. M ve N. M ve N'nin ağırlık merkezi burası. Ekleseydik bu yönde kayardı. Çıkarttığımızda ters yönde kayardı diyecektik. Bu ok işaretini bize vermedi. Bu da olmaz. M ve L'ye baktığımızda M ve L'nin ağırlık merkezi burası. Ekleseydik sağa doğru kayacaktı. Çıkarttığımızda sola doğru kayar diyecektik ve ok yönü olmadığı için ML'de olmaz. Yine C seçeneğinin doğru olduğunu bu şekilde göstermiş olduk. Eşit bölmeli düzlemde bulunan X, Y, Z noktasal cisimlerinin ortak kütle merkezi O noktasıdır. Z cisminin kütlesi M olduğuna göre X ve Y cisimlerinin kütleleri kaç M'dir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar Z cisminin kütlesine M demiş. Şimdi burada formül yardımıyla da pratik yöntem yardımıyla da bu soruyu çözebiliriz. Şöyle ki şimdi ben Z ile Y'nin kütle merkezini öyle bir noktaya yerleştireceğim ki X ile eşleştirdiğimde O noktası ikisinin arasında bir çizgi olacak. Çünkü bir kütlemiz burada, diğer bir kütlemiz buradaysa ikisinin kütle merkezi bu nokta, bu nokta, bu nokta, bu nokta olamaz. Nerede olacak? X arasını çizdiğim çizgi üzerinde olacak. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Z ile Y'nin kütle merkezi eğer burası olursa X'e eşleştirdiğimizde arada O noktası yani denge noktası ağırlık merkezinin yeri geçmiş oluyor. Yani o zaman demek ki Z ile Y'nin kütle merkezinin burası olması gerekiyor. Z'ye 2 birim, Y'ye de 1 birim uzaklığı olduğu için torktan yararlanıp M çarpı 2, Y çarpı 1 dediğimizde Y'nin 2M kütleli olması gerektiğini. O zaman M, 2M, ikisinin bileşkesi 3M olduğu için 3M denge konumuna 1 birim uzakta. Bu da 3 birim uzakta olduğu için bunun da kütlesi o zaman M olmalı ki M çarpı 3, 3M çarpı 1. Yani denge noktasına göre torklar birbirleri eşit olsun. O zaman X 1M kütleli olmuş oldu. Y'miz de arkadaşlar 2M kütleli olmuş oldu. O halde cevabı sağlayan seçenek A seçeneği doğru olmuş oldu. Düzgün türdeş X, Y, Z çubuklarının yapıştırılması ile oluşturulmuş cisimler şekil 1-2'deki gibi dengelidir. Y ve Z cisimlerin kütleleri sırasıyla MY, MZ olduğuna göre MY bölü MZ oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar herhangi bir cisim veya sistem iple tavana asıldığında dengede kalması için ya ağırlık merkezinden asılmalı ya da ipin uzantısı ağırlık merkezinden geçmeli. O zaman ipin asıldığı düşey doğrultuya göre tork alıyoruz. Sağdakilerin kütlelerin torklarını soldakileri eşitliyoruz. O zaman sağ ve sol tarafa baktığımızda X, MX burada, hop onun torkunu ve MY'nin ağırlık merkezi burası olduğu için onun torkunu birbirlerine eşitlemeye çalışacağım. Eşitleyelim. MX çarpı yarım. MX çarpı 1 bölü 2 eşit olacak MY çarpı 1. MY çarpı 1 dediğimizde MX eşittir 2 tane MY çıktı. Yani MX'e 2M dersem MY arkadaşlar 1M oldu.
Şimdi mx'e ben 2m demiştim. O zaman burada 2m varmış gibi düşünürsem, burada da mz varmış gibi düşündüğümüzde 2m çarpı 1 eşittir mz çarpı şurası yarım birim mz çarpı 1 bölü 2 dediğimizde mz'nin de 4m olduğunu gördük. O zaman x 2m, y, m, z de 4m olduğu için bize my bölü mz oranı sorulmuş. Y'ye arkadaşlar 1m demiştik. Z de 4m olduğu için oranladığımızda 1 bölü 4 cevabı yani A seçeneğine bizi götürmüş oldu. Şekil 1'deki düzgün türdeş dairesel levha kesilerek 3 parça elde ediliyor. Elde edilen parçalar eşit bölmeli düzleme şekil 2'deki gibi yerleştiriliyor. Buna göre şekil 2'deki parçanın ortak kütle merkezi hangi nokta ya da noktalar arasındadır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar içteki küçük daireye baktığımızda pi çarpı r'nin karesi dersek büyük dairenin toplamda alanı içindekiyle birlikte pi çarpı 2r'nin karesinden 4 pi r kare yapmış oldu. O zaman pi r karesini çıkarırsak şu simit şeklinde olan kısmı da 3 pi r kare yapmış olacak. O zaman pi r kareyi çıkarılmış halini yazarsam buraya da 3 pi r kare dedim. Levhaların ağırlıkları alanlarıyla orantılı. O zaman bunun ağırlığı 3P olmuş oldu. İçteki kısmın ağırlığı da P. Şimdi bu P'yi buradan asıyorum P diye. Şu iki parça yani geriye kalan simiti de ikiye bölmüşler ve simetrik bir yapı var. Yani ikisinin ağırlık merkezi arkadaşlar bu parçayla bu parçanın ağırlık merkezi K noktası çıkar. K noktasından da ben 3P'yi asarsam ikisi 3P'ye P'nin bileşkesini bulacağım. İkisi arasına 4 bölme ayarlamışlar denk gelsin diye. 3P'ye 1 birim uzaklıkta, P'ye de 3 birim uzaklıkta olacak şekilde yani torkları da birbirlerini dengeleyecek şekilde bir uzaklık olması gerekiyor ağırlık merkezinin yerinin. O zaman L noktası bu sistemin ağırlık merkezinin yeridir. Yani iple tavana asarsak bu şekilde dengede kalır ve toplam kütle merkezinin de L noktası olduğunu söyler. Cevap B seçeneği doğrudur deriz. Şekil 1'deki kalınlığı her yerinde aynı olan türdeş 2R yarıçaplı dairesel levhadan R yarıçaplı dairesel parçalar kesildikten sonra elde edilen parçalar şekil 2'deki gibi yapıştırılıyor. Buna göre sistemin ağırlık merkezi hangi nokta ya da noktalar arasındadır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada daire levhadan küçük daire levhaları çıkarmışız ve simetrik bir yapı kurmuşuz. O halde bakın burada yarıçapların arkadaşlar küçüklerin R dersek büyüğünün yarıçapı 2R olmuş oluyor. Levhaların ağırlıkları alanlarıyla orantılı olduğu için R yarıçaplı dairenin alanı pi r kare, 2R yarıçaplı dairenin alanı 4 pi r kare olduğu için pi r karelik alana levhaya ben P ağırlığında dersem tamamı 4P ağırlığında olmuş oluyor. O zaman demek ki arkadaşlar bu P ağırlığında, bu da P ağırlığında olduğu için ikisinin kütle merkezi burası. Buradan 2P ağırlığını asıyorum.
Yine 2P'yi çıkardığımızda 4P'den geriye kalan şu kısımlar da 2P ağırlığında olmuş oldu. Buradan da 2P'yi asarsam 2P 2P de eşit olduğu için ikisinin bileşkesi ikisinin tam ortası. Bakın burası R, burası da R, burası da 2R olduğu için hop 2R, 2R eşit uzaklıkta M noktası bu sistemin ağırlık merkezi olmuş olacak. Yani cevabımız yine B seçeneği doğru olacak deriz. XY koordinat sistemine yerleştirilen eşit kütlede ABC cisimlerinin konumları şekildeki gibidir. Buna göre cisimlerin oluşturduğu sistemin ortak kütle merkezinin XY koordinatları aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada ikişerli eşleştirme yapıp sorunun cevabına ulaşmak istiyorum. Bakın burada şu M ile yeşil olan M'in kütle merkezi ikisinin arasında bir çizgi çizdiğimizde ikisinin tam orta noktası yani burası olmuş olacak. Yani burada 2M kütlemiz varmış gibi düşüneceğiz. Bunları atacağım. Şimdi burada bir M var, burada 2M var. İkisinin bileşkesi, ikisi arasında çizgi çizdiğimde M'e 2 birim, 2M'e 1 birim uzaklığı olacak. Yani kütlelerle uzaklıklar ters orantılı şekilde 2M'e 1 birim, M'e de şöyle 1, 2 birim uzaklıkta düşüneceğim. Ve buradan sistemin kütle merkezi bu nokta çıktı. Bu noktanın koordinatları da x'i 2 birim, y'si 1 birim olmuş oldu. X'i 2, y'si 1 birim sistemin kütle merkezidir. Yani B seçeneği doğru cevaptır deriz. Düzgün türdeş bir telin bükülmesiyle oluşturulan cisim şekildeki gibidir. Buna göre cisim serbest bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalması için cismin nereden asılması gerekir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu cismin asıldığı zaman dengede kalması için ya ağırlık merkezinden ya da uzansın ağırlık merkezinden geçmesi gerekiyor. O halde böyle dengede kalması için ya ağırlık merkezinden ya da ipin uzantısı ağırlık merkezinden geçecek şekilde asılmalı. Peki baktığımızda arkadaşlar şurada 2 birim uzunluğunda bir telimiz var. Bunun ağırlığına 2P. Burada 1 birim uzunluğunda bir telimiz var. Bunun ağırlığına 1P. Yine burada bakın şurası 3 birim, burası 4 birim olduğu için Pisagor bağıntısından burası da 5 birim uzunluğunda, bunun ağırlığına da 5 tane P dediğimizde bunların ağırlık merkezinin yerini formülümüz yani paralel kuvvetlerin bileşkesinin yerini bulma formülü denge noktasının yeri olduğu için toplam tork bölü toplam ağırlık formülünden yararlanıp çözmek istiyorum. Şimdi en sol tarafa göre tork almak istiyorum. Buraya göre tork aldığımızda 2P'nin torku yok. P'nin torku P çarpı 1 artı 5P'nin torku 5P çarpı 3 5P çarpı 5P çarpı 3 bölü toplam ağırlığımız 8 tane P yaptı. O zaman arkadaşlar burada 15 bir daha 16 bölü 8'den 2 çıkmış oldu. Yani ağırlık merkezi arkadaşlar buradan 2 birim uzaklıkta olmalı. 1, 2. Yani şuradan tavana iple asıldığında ipin uzantısı ağırlık merkezinden geçecek şekilde olduğu için dengede kalır. Yani cevap N noktasından asıldığında ipin uzantısı ağırlık merkezinden geçtiği için denge noktası olmuş olacak diyeceğiz.
Düzgün türdeş bir levhadan kesilen X ve Y üçgen levhalarının birbirine yapıştırmasıyla oluşturulmuş sistem şekildeki gibidir. Buna göre sistemin kütle merkezi hangi noktaya ya da noktalar arasındadır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar üçgen levhanın ağırlıkları alanlarıyla doğru orantılı olmuş olacak. Yani alanlarına bakacağız. Ağırlık merkezleri de 2'ye 1 oranla kenar ortaylarının kesişim noktası. Yani X'in ağırlık merkezi burası, Y'nin ağırlık merkezi arkadaşlar burası. Şimdi alanlarına bakalım. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 4 çarpı 3 bölü 2'den 6P'yi buradan asıyorum. Yine 2 çarpı 3 bölü 2'den 3P'yi de buradan asıyorum. O zaman arkadaşlar 3'e 3P'ye 6P olduğu için 1'e 2 oran var. X'in ağırlık merkezi X arasında çizgi çizdiğimde eşit olsaydı tam orta noktası olacaktı ama buna daha yakın olmalı büyük olduğu için ve uzaklıkla ters orantılı olduğu için 6P'ye 1 birim uzaklıktayken 3P'ye 2 birim uzaklıkta olmalı. Çünkü torkları eşit olmalı. Yani buradan L noktası olduğu gözüküyor. Cevabımız onun için L noktası doğru cevap olmalı diyeceğiz.